Başkanlığında kulübümüzün olağanüstü genel kurul toplantısının 21 Haziran Cumartesi günü saat 10. 6 yeni yönetim ve denetim kurullarının seçimi.
En çok tabii merak edilen konu yeni bir takımın kurulması ikinci yarıya. İlk yarıda ligi ikinci bitiren takımın dağılması. Takımın dağılma olayı hakkında gerekli detayı ben size tekrardan özet. Biz oluşturduğumuz bütçe içerisinde takımın genel bütçesinin %75 peşinatlarını Aralık ayına kadar ödedik. 1 TL'de hiçbir oyuncuya prim borcumuz kalmadı. Kalan sadece %25'lik bir peşinat borcuydu. Devre arası tatiline girildi ama bir hafta sonra takım toplanacaktır. Çünkü 19 Ocak'ta da bildiğiniz gibi ikinci yarının ilk maçı vardı. 15.45'te maç bitti. Tabii şu anda anlatacaklarım çok sonradan ortaya çıktı. Bütün yazışmalar, oyuncuların ortak alandaki yazışmaları o bildiriden sonra elime geçti. Bir tane arkadaş saat 16.30'da kendi ortak alanlarından bir yazı yazıyor. Oyuncuların ortak alanında. Diyor ki akşam toplantı yapalım. Görüntülü toplantı yapalım. Hocaları da çağıralım toplantıya. Alacaklarımızı almadan şehre dönmeyelim diyor. Belli bir süre geçiyor ortak alandaki konuşmada. Hiçbir destek göremiyor. Bir 15 dakika sonra şöyle bir şey oluyor. Tekrardan yazı yazıyor. Diyor ki arkamdan gelen yok mu? Ardından bir saat sonra 17.45'te tabii deplasmandan dönüyoruz. Yönetici arkadaşlar var. Otobüste 10 kişilik bir grupla Bartın'a dönüyor. Diğerleri dağıldı. Bir hafta sonra takım Bartın'da toplanacak. Bana bir mesaj geliyor. Yine aynı oyuncu. Bana attığı mesaj aynen şu. Başkanım ben bu takımda kalmak istemiyorum. Bana yol ver. Tamam dedim, konuşuruz. Dinlenme tesisinde konuştuk ayaküstü. Bu takımdan gitmek isteyene ben yalvaramam. Tutamam. Aradan tabii 1-2 saat geçiyor. Aynı günün akşamı bir tane yönetici arkadaşımızı arıyor kendisi. Bartın'a gelip.
İsim veremiyorsunuz değil mi başkanım?
Emin Akyıldız %100'ünü Ağustos ayında aldı parasını.
Tamam. Teşekkür ederim. Tamam.
İsim bu.
Teşekkür ederim.
Yönetici arkadaşımızı arıyor bu arkadaş. Diyor ki başkan diyor beni takımdan diyor gönderiyor diyor. Ben diyor gitmek istemiyorum diyor. Aynı şekilde Diğer arkadaşlarımızı rahatsız ediyor. Görüşelim diyor, konuşalım diyor. Başkan beni diyor gönderiyor diyor. Beytullah arkadaşımız %90'ını almış. O da maalesef o gruba katıldı. Üçüncüsü de Sergen arkadaşımız %80'ini almış bir arkadaşımız. Yani bunları topladığında üçünün normalde ortalığı karıştıranların %90, %95 oranında alacaklarını almışlar. Üçünü oranladığımızda, aşağıda yaptığımızda bir alacakları kalmamış. En son bildiri olayından sonra hiçbir oyuncuyla görüşmeme kararı aldım. O bildiriye imza atan, yayınlayan hiçbir oyuncuyla görüşmeme kararı aldım. Tabii oyuncular beni arıyorlar. Belli bir karar aldık takımı gönderme konusunda. Bu kararı da hemen o bildirinin ardından almadık. Burada haklılığımızı ispat edecek bir olay anlatacağım size. Oyuncu ismi de vereyim. Mahmut arkadaşımız. Kaleci değil. Tabii Mahmut 3-4 sefer arda arda beni aradı. En son aramasını da açtım. Başkanım dedi, hakkını helal et. Ne oldu dedim Mahmut. Hakkını dedi helal et. Biz dedi çok şey dedi yanlış biliyorduk dedi. Bize dedi abilerimiz bazı gerçekleri dedi anlatmadılar dedi. Toplam %100'e böldüğümüzde %60'ını ödedik. %40'lık bir alacağı kaldı. Bir defa olsun ne mesaj attı ne telefonla aradı. Aramamasındaki, mesaj atmamasındaki sebep önce abiler, takımdaki büyükler paralarını alsınlar, ondan sonra bize sıra gelir diye düşünerekten. Şimdi bu arkadaşımız dedi ki bana hakkını helal et. Ben dedi zannediyordum ki bize lanse edilen olaylara göre takımda en çok alacağı olanlar çok daha düşük seviyelerde. Sallıyorum 700-800 bir alacakları var. Benim dedi 150-200 binden dedi hani çok sonra ödenir, ödensin. Bir defa da seni aramadım dedi. Meğerse dedi takımdaki en fazla alacağı olan benmişim dedi bana. Tabii bana egolu dendi. Takımı dağıttı dendi. Bazıları yine böyle kapalı kapılar ardında takım çıkartamayacaklar, yapamayacaklar. Başkan istifa edecek, yönetim istifa edecek, takım ortada kalacak. Bu tarz konuşmaları yaptılar. Hiçbir işi kendi sosyal yaşamımda da, iş yaşamımda da, kulüp yaşamımda da yarım bırakmadım. Ciddi bir çalışma yaparaktan belki de süper amatörde kurulamayacak, maliyetleri kurulamayacak bir takımı bir araya getirdik. İkinci yarıda sonuçta bu takımın formasını armasını da yere düşürmedik. Dışarıdaki algıya göre Futbolu bilenlere göre, bu işin içinde olanlara göre başarılıdır. Bartın içinde başarısızlıktır. Ona bir şey diyemeyiz. Lisanslarını vermeyeceğiz demedim.
Basın açıklaması dediniz başkanım.
Lisansları vermeyeceğim dedi.
Bak, lisanslarını vermeyeceğiz demedim. Aynı gruba vermeyeceğiz dedim.
Aynı gruba vermeyeceğiz dedim.
Bir tane istisnai durum oldu. Onu da haber yaptılar. Bir tane istisnai bir durum oldu. Onda da takas yaptı.
Bir şey söyleyeceğim.
Talep edilen şu oluyor. Yatak odası sırlarını dışarıda açıkla. Niye konuşayım?
Geçer dedim ya.
Oynadı, oynadı.
Hangi maçta başkanım?
Ya aç kadroları bak. Maç kulübü biliyorsun.
Son...
Gir bakalım içine.
Tamam sonra başkanım ben sana soruyorum.
Kaç tane çocuk oynadı?
Alper Akan yoldaş.
Senin yakın tanıdığın Yusuf.
Tamam.
Çocuk şu an prim yapmadı mı?
Son iki maç.
Çok iyi topçu demediler buna.
Tamam dediler.
Ne oldu şimdi?
Son iki maç hariç ilk 11 var mı? Var mı başkanım?
Bu çocuk kazanıldı mı?
Kazanıldı mı?
Kazanılmadı mı?
Sezon bu. Hocam başkanım sen Partinin gençlere sahip çıkmak için buradayım. Tam başkanım haklı değilsiniz. Ben diyorum ki başkanım ben burada Yusuf Musa'yı kulübe kazandıran Ufuk Şahin başkanıma, Furkan Reis başkanıma tesislerde yardımcı olduğu için, maddi manevi destek olan Hüseyin Boran başkanıma, yine teknik kadroda yer alan Soner başkanıma teşekkür ediyorum.
Kardeşim sen mikrofonu kapat. Sen ne yapıyorsun? Sen ne konuşuyorsun? Sen buraya olsan uğraşamaz mısın yani? Oğlum senin taraftarın bize küfür etti lan zamanında. Sen koz çıkar, koz Senin taraftarın bu seni bize küfür etti biliyorsun değil mi?
Tarık abi, Tarık abi.
Senin taraftarın. Biliyorsun değil mi? Tarık. O taraftarları bize küfür ettiler.
Tarık abi, Bender abi.
O kulübün başkanı bize küfür etti.
Bender abi.
Sen de gelmişsin küfür istiyorsun lan.
Bender abi. Hatalarımız vardı ama doğrular öne geçemez. 1 milyon yardımı 4 milyon yapıp diye sonra Bartınspor'a çok büyük paralar var diye gösteren çok büyük Bartınspor'a adilik yapmıştır. Net.
Konu üyelik talebi. Aşağıda isimleri yazılı kişilerin Bartınspor Kulübü'ne üyeliklerini kabul ederiz, saygılarımla arz ederim. Ama yönetim kuruluna teker teker yapılmış bir başvuru yoksa ve onlara ilişkin reddine dair kabul görmeyen bir karar mevcut değilse bunu toplantı gündemine alıp oylama mümkün değil arkadaşlar. İkinci dilekçe Enes Eser <clears throat> Bartınspor Kulübü Başkan Divan Kurulu Başkanlığı'na üyelik talebine itiraz dilekçesi sunmuştur kendisi.
Eser'in üyeliğine evet diyorsanız evet yazıyoruz.
Kağıtlara mı yazıyoruz?
Hayır yazıyorsanız hayır diyorsunuz. Alın abi. Buraya atıyoruz. Her şeyimiz şeffaf. Evet. Kalemimiz var. Bender Topçu. Candemir Yazıcı. Candemir Yazıcı.
Tamam, geliyor.
Derya.
Tamam Derya Bey, hayırlı olsun.
Hayır. Evet. Evet. Hayır.
Enes Sezer'in genel kurula üyelik başvurusunun reddine ilişkin itiraz sonucu oylama yapıldı. Genel kurula katılan üyeler tarafından. Oylamaya katılan 35 delegemiz var.
36 abi.
36 delegemiz, özür dilerim.
36. Divanla beraber 36.
Özür dilerim, onu hemen tekrar düzeltiyorum. En son. 36 delegemiz var. 36 delegenin 7 tanesi evet kabule ilişkin oy kullandı. 29 tane delegemiz de hayıra ilişkin oy kullanmıştır.
Hayırda hayır vardır.
Aramız şöyle, liste arası veriyoruz şu anda. Divana başkan ve yönetim kurulu listesi verilmesi için ara vereceğiz. Bir listemiz geldi arkadaşlar divana. Başka liste toplu okuyalım da başka liste sunmak isteyen var mı arkadaşlar? Yönetim kurulu Asil, Yıldıray Güngörür, Tarık Büyükada, Sezer Uslu, Ömer Altunsaban, Murat Güner, Mustafa Çelik. Oylamalarınızı sunuyorum genel kurula. Listeyi kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Bartınspor'umuza hayırlı olsun.
Size de teşekkür ederim.
Bitiyor mu şey?
Lakap.
Ama kayyuma gitmedi. Olmayacak insanlar almadı. Bartınspor'a zarar verilmedi. Bunu tuttuk. Bunu koruduk. İnşallah hayırlısı olur. Bartınspor için.
Abi. Yıldıray abi. Buraya da bakar mısın abi?